Selam. Hepiniz sayfama ve kanalıma hoş geldiniz. Evet canlarım. Bakalım şöyle izleyene özel bir tarot okuması yapalım. Bakalım bizim için kartlar ne söyleyecek? Erkek takipçilerim hikayeyi kendine göre dinle. Bütünün hayrına olsun. Kolektif enerjime şifa olsun. Şükür enerjileriyle açılımı başlatacağım. Hayırlı cumalar olsun. Kolektif enerjim. Cumanız hayırlı olsun. Dualarımız kabul olsun. Evet, Rumi destesinden mesajlar istiyorum. Bakalım izleyene özel diyeceğiz. Şöyle bir açılım yapalım. Önce bir kartlarımı iyice bir karıştırmak. Kartların enerjisini kendimde iyice bir hissetmek istiyorum. Rumi deyince zaten aklıma şifa, şifa, şifa. Evet, sadece mesajları alalım. Uyanları alalım, uymayanları evrene geri iade edelim. Tamamıyla uyumlanmayı beklemeyelim. Bireysel açılım değildir. Kolektif açılımdır. Evet. Evet. Burada uzun zamandan beri beni izleyen kişi hayatında denge ile ilgili sorunlar yaşamış. Kolektifte bazıları maddi dengesizlik yaşamış olabilir. Bazıları aklındaki kişiyle bir denge problemi yaşadığından bahsediyor. Maddi ve manevi aslında sınandığı bir dönemden geçmiş kolektif. Burada artık dengeye gelmeye çalıştığınızı, dengesizliklerle baş etmeye çalıştığınızı, kolektif enerjide bazıları kendi dengesini artık kendi dengesini kendisi kurmuş, kendi yaralarını kendisi sarmış, kendi hakikatine kendisi ulaşmış dedi. Arındırıcı bu kadeh Allah'la mest olanlar içindir. Dengeye gelmişsiniz. Yani burada kolektif enerjide beni izleyen kişi hayatında yaşadığı dengesizlikleri biraz daha dengelemeye, atlatmaya, bu konularla ilgili şifalanmaya başlamış dedi Rumi. Fakat bu Denge problemini uzun zaman kuramamışsınız. Burada kolektifte bazıları aklındaki kişiyle ilgili bir dengesizlik yaşamış olabilir. Aklımdaki kişi benim dengemi bozdu <laughs> diyenler var sanki. Sanki sizin de dengenizi bozmuş olabilir aklınızdaki kişi veya da ilişkiniz, içinizde bulunduğunuz durumlar, çevreniz, çevre etkilerinde yaşadığınız dengesizlikler. Fakat Rumi diyor ki dengeye geleceksin. Dengeye gelmeye başladın. Evet, yakut sevdiklerimizin sadakasıdır. Yani burada kolektifte sen sevdiklerinden umduklarını bulamamışsın. Sevdiklerinden umduğun enerjileri bulamamışsın. Sen çok cömert davranmışsın. Hayatında belki de zaten cömert bir insandın. Alma verme dengesini yerinde kuramayan bir insandın. Fakat belki de bu verdiğin cömertliğe cimrilikle bir mukamele gördün sevdiklerinden veya da aklındaki kişiden. Sadaka veriyor, Allah razı olsun. <laughs> Sadaka şeklinde sevgi kırıntılarıyla emeklerini zayi olduğunu düşünüyor olabilirsin. Ben sizden daha büyük atılımlar, kendi sunduğum cömertliğe karşı daha büyük cömertlikler bekliyorum. Oysa ki siz bana karşı sevgide de, cömertlikte de adaletli olmadınız. Olmadınız ve hep bana bir yük oldunuz. İnsanlar size yük olmuş. Beni izleyen taraf. Ya da sen her zaman yükü çeken taraf oldun. Artık bu yükleri çekmekte zorlandın. Bu yükleri çekmekle ilgili dengen bozuldu. Dengen bozuldu. Belki de burada artık bu yükler seni yormaya başladı. Sen bu yükleri almanın karşılığını da cömertlikle bulmadın. Sana sadakalar dağıtılmış gibi hissettiğim bir durumdasın. Ben çok fazla yük çektim ve de bu çektiğim yüklerin bana karşılığı olması gereken karşılık değil. Yahu ben bu yükleri boşu boşuna mı çektim diyenler var kolektif enerjide. Fakat ne olursa olsun hala dengeye gelmeye çalıştığınız ve bu dengeyi de artık eskisi kadar fedakarlık yapmayacağım. Artık eskisi kadar kendimden verici olmayacağım. Artık alıcı bir insan olacağım.
Alacağım, vereceğim ve kafamdaki teraziyi de, hayatımdaki teraziyi de dengede tutacağım. Artık siz alıcı enerjileri geçmişsiniz. Yani ben artık almam gerekenleri alacağım. Ben önceden belki de bu alma verme dengesini kuramıyordum. Abartıyordum. Kendimden çok tavizler, kendimden çok ödünler veriyordum. Çok üzerime yükler alıyordum. Bu yükler beni iki büklüm yaptı. Ve ben artık alma dengesiyle verme dengesini dengeleyeceğim. Ben zaten alıcı olmadığım için bu dengeyi de ben bozdum. Ve ben artık önce alacağım, sonra vereceğim. Bu konuda dengeye gelmeye başladığınızda ve artık duygusal konularda büyük atılımlardan çok küçük küçük adımlar attığınızı. Çünkü burada sen duygusal konularda içine dönmüşsün. Duygusal yaralanmalar geçirmişsin. Duygusal konudan yaralar almışsın. Duygusal konudan zedelenmeler yaşamışsın. Ve sen artık büyük büyük duygusal adımları atmaktan uzaklaşmışsın. Artık zevkler ve hoş şeyler yalnızca benim içindir. Tüm renkler bana aittir. Renklerimi kimse solduramaz. Ben artık bunun için içime döndüm. İçime döndüğüm dönemde düşündüm, taşındım ve ben artık duygusal adımlarımı küçülten bir insan haline geldim. Evet, ben artık hayatımda çünkü duygusal bir tamamlanma istiyorum. Adımlarıma adım istiyorum. Hayatımda bir denge olsun istiyorum. Bazıları aklımdaki kişi artık duygusal konularda benim dengemi bozmamalı. Bana tamamlanma duygusuyla gelmeli. Beni eğlendirmeli. Cennetin gül bahçesini bana sunmalı. Ben onunla tamamlanmak istiyorum. İstemiyor değilim. Fakat ben artık onun değişip dönüşüp gelmesini istiyorum. Bana eskisi gibi gelemez. Benden beklentileriyle, sadece bir şeyleri benim yapmamla artık bir şeyler olmaz. Tamamlanmam için, hayatımda da tamamlanmalar için hem aklımdaki kişi değişmeli hem de ben kendimde bazı şeyleri zaten değiştirdim. Hayatta değişim ve dönüşüm gerekli. Ve ben artık amaçlarıma ulaşmak istiyorum. Amaçlarımı kutlamak istiyorum. Ben artık biraz daha kendimi düşünmek istiyorum. Kendimi sevmek istiyorum. Biraz da kendime kayırmak istiyorum.
Ben hiç kimseye yük olmadım. Biraz da başkaları benim yükümü çeksin istiyorum. Bu konuda biraz bencillik istiyorum ve ben artık mesafeleri aşmak istiyorum. Ben artık güzel şeyler yaşamak istiyorum. Bazıları diyor ki yolculuklara çıkmak istiyorum. Ya da aklımdaki kişi yolları aşıp gelsin diye bekliyorum. Ben artık aradaki mesafelerin kalkmasını istiyorum. Hayatıma güzellikler, güzeltiler, pırıltılar gelsin. Hayatımda güzel gelişmeler olsun. Bazı kolektifteki kişiler diyor ki aramızdaki yollar ve engeller kalksın, değişip dönüşüp o yolları aşsın. Çünkü ben artık kendi değerimi öğrendim. Ben sağlam bir insanım, ben sağlamdayım. Ben artık hayatımda sağlamlık istiyorum. Bastığım yeri biliyorum, kararlıyım, tedbirliyim. Ben benzeri asla var olmayacak bir bahçe gibiyim. Benim eşim benzerim yok. Ben kendimin eşi benzeri olmadığına yeni inandım. Kendime değer vermeyi yeni öğrendim. Yeni vizyonları yeni yeni kendime öğretmeye başladım. Benim için hayatta yeni vizyonlar varmış. Ben bu vizyonları görmemişim sabit olmaktan. Zannetmişim ki her şey sadece olanlar. Oysa ki olmayanları da oldurabileceğime, hayatıma daha da yeni yeni fırsatlar çıkabileceğine, önümün ve yolumun açık olduğunu fakat bunları da kovalamam gerektiğini öğrendiğim bir durumdan geçiyorum. Ve ben artık seni arayan alıcını ara. Ben artık güzellikler arıyorum. Ben artık bana iyi gelen şeyleri arıyorum. Beni şifalandıran şeyleri arıyorum. Negatif şeylerden kaçıyorum. Ben ne istediğimi artık bilmeye başlıyorum. Ben ne arıyorum, ne bekliyorum bilmeye başlıyorum. Aradığım ne? Beklentilerim ne? Bunları çözmeye başlıyorum. Çünkü ben artık bir olgunluk evresi geçirdim. Ben artık olgunlaştım. Ben artık piştim. Ben artık ham değilim. Hayat bana tecrübeler kazandırdı bu dönem. Bazı uyanışlar yaşıyorum hayatımda. Ve ben gerçekten en olgun, en olgunlaştığım bir zamandan geçiyorum.
Yıldızım parlıyor, yıldızım yükselecek. Şans bana geliyor, mutluluk bana geliyor. Aşk Allah'ın gizemlerinin üstürlabıdır. Hayatımdaki gizemler şansla yer değiştiriyor. Ben yıldız gibiyim. Ben zaten yıldız gibiyim. Parıl parıl bir enerjideyim. Yıldız gibi parlıyorum. Etrafıma da bu ışığı yansıtan bir gücüm var. Artık parlama zamanım, artık ışıldama zamanım. Artık küflendiğim durumlardan, ışığımın söndüğü durumlardan çıktım ve kurtuldum. Ve benim yıldızım daha da çok parlayacak. Çünkü ben artık bu konuda almam gereken rehberliği aldım. Öğrenmem gereken şeyleri öğrendim. Derslerimi aldım ve artık hazırım. Artık öğrenci değilim. Sistem bana rehberlik yaptı. Sistem bana uyanış yaptı. Sistem bana öğretmesi gerekenleri öğretti. Yıldızımın parlaması için, başkalarının yıldızımı söndürmemesi için almam gereken dersleri aldım ve ben. Ateşin kalbinde saf altın mutludur. Ben mutlu olmayı yana yana öğrendim. Ateşte kavrula kavrula öğrendim. Acının içerisinde mutluluğu keşfettim. Mutluluk öyle kolay öğrenilmiyor diyorsun. Yanmak lazım ilk önce. İlk önce yıldırımlar, yıkımlar yaşaman lazım. Ayrılıklar, acılar, şimşekler görmen lazım. Hayatın seni bir çarpması lazım. Kolektifte bazıları artık bunu öğrenmişler. Bu yıldırım dönemlerinden geçmişler. Yıldızlara yükseliyor kolektif enerjimin. Ve bir bilge her iki dünya içinde rahmettir. Artık bilgelik dönemi geliyor sana. Artık ustalık dönemi geliyor. Artık çıraklık dönemin bitiyor dedi kartlarım. Sen bilgeleşme döneminden geçiyorsun. Artık hayallerden kurtulmuşsun. Gerçeklere yönelmişsin. Bazıları aklındaki kişiden bile kurtulmuş olabilir. Hayal de benim için geldi geçti. Hayallerle gerçekleri ayırma dönemine girdiğinden bahsediyor kartlarım. Hayaller hani nerede gerçekler? Ve sen çünkü artık bir imparator olmuşsun veya da bir imparatoriçe. Burada sen artık tacını başına takmışsın. İmparatorun başındaki taç gibi ol. Artık ne istiyorum? Ne yapmalıyım? Kararlıyım, tutarlıyım. Bir duruşum var. Hayatta bir asilliğim var. Beklentilerim var. Ve ben güçlüyüm. Artık ben bu durumdayım ve hayatımla ilgili bir şeyleri artık yavaştan alacağım.
İnsanlar mı? Yavaştan alacağım. Fedakarlık mı? Yavaştan alacağım. Aceleci huyumdan kurtulmaya başlamışsın. Yani kaplumbağa hızıyla ilerleyeceğim. Kim ne kadar adım atmalıyım? Hesaplayacağım. Hayat bana bunları öğretti ve aşıklar kartı, aşkın binlerce tane dili vardır. Evet, bu arada aşkı da sorguladım. Aşkla ilgili de bilince geldim. Aşkla ilgili de bu üçüncü gözüm açıldı. Aşkla ilgili de perdenin arkasındaki sırları gördüm. Aşkla ilgili de görüşüm, bakışım, düşünüşüm değişti. Aşkla ilgili de daha farklı düşünceleri geçtiğim bir, daha bilinçlendiğim bir, kör aşık olmadığım, gözü kapalı her yerlere dalmadığım, balıklama atlamadığım, düşünüp taşındığım artık. Artık düşünüp taşındığım, farkındalıklı bir enerjinin içerisindeyim. Varlıkları olan sen mutlu kal, keyifli yaşamın olsun. Evet, ben çok duygusaldım, çok aşk doluydum. Duygular benim için çok önemliydi. Fakat duygular, merhamet benim için çok önemliydi. Fakat sonra ben bir çarkı felek, sonra ben bir kadersel bir dönem yaşadım. Aşkımla ilgili, aklımdaki kişiyle ilgili de ben kadersel bir dönem yaşadım. Ben bir çarkı feleğin feleğinden geçtim. Çarkı felek beni böyle döndürdü. <laughs> Evet, döndürdü. Hayatta uğraştığım şeylerin, mücadele ettiğim şeylerin, inadına inadına salıvermediğim şeylerin bana ne kadar zarar verdiğini öğrendim ve ben artık hayatımda bir şeyleri salıverdim. Burada bazıları artık hayatındaki, aklındaki kişileri salıvermişler. Burada sisteme güvenmeyi, akışa teslim olmayı, sisteme dayanmayı, yani gelecek olanın onlara zaten gelecek. Artık buna inanmayı öğrenmişsin. Çarkı felek, feleğin çemberinden geçenler dinliyor beni. Acılarını çekip yananlar dinliyor beni. Artık olgunlaşanlar, artık neyi nasıl nasıl yapmalı. Yani pembe gözlükler artık benim gözümden çıktı. Dedirttiren kartlar geldi bizim mesajlarımızda beni izleyen için. Peki beni izleyen için Rumi, bundan sonraki süreçte neler olur? Evet.
Evet, bundan sonra salıverdi zaten. Bir şeyleri salıverdi diyor. Yani neyi saldı? Geçmişi saldı. Geçmişte çok yaşıyordu. Bundan sonraki süreçte geçmişinden özgürleşeceksin. Ve sen artık duygusal adımlar alacaksın. Bundan sonraki sürecinde insanlardan veya da senin için bir şey yapmayanlardan, emek vermeyenlerden sen bu duyguyu, sen bu enerjiyi kestiğin için artık bir şeyler sana gelecek. Bana gelsin. Çünkü kazanılan mal kalıcıdır. Tüm varlığıyla beni sevindirir, sevineceğin dönemler gelecek. Bir şeyler artık senin ayağına gelecek. Çünkü sen artık erginleştin. Sen artık oldun. <laughs> Ve artık burada kendi mutluluğun, kendi isteklerin, kendi arzuların gerekirse bencil, yapıcı bir bencillik dönemine geçiyor dedi bundan sonra. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. O artık kendi enerjisini keşfedecek, kendi kaynağında, kendi merkezinde kalacak ve enerjisini de dışarıya kaptırmadıkça daha da yüksek, daha da daha da güneş gibi parlayacak, güneş gibi ısıtacak ve güneş gibi bir enerji yayacak dedi. Çünkü artık güneşinin ışığından, ısısından herkesi yararlandırmayacak. Güneşini kendisi için kullanacak. Kendi menfaatlerini düşünecek ve bu konuda olgun bir şekilde yol alacak dedi. Kartlarım, peki bundan sonrası için ne olacak? Dengelenecek çünkü bundan sonrası için ne olacak? Bakın dengeyle açmıştık. Denge. Denge hayatına zuhur ediyor. Neşelen ve gülümse. Bundan sonra hayatında dengesizlikler ortadan kalkacak. Hayatında dengeni kaçıran insanlar ortadan kaybolacak. Hayatına sokmayacaksın ve dengene geleceksin. Ve dengene geldikçe de dengeli bir hayatın mutluluğunu yaşayacaksın ve çözeceksin. Yaşadığın dengesizliklerin daha iyi farkına varacaksın. Kaostan kaçacaksın. Kaostan kaçma ve onu yönetme. Negatif insanlardan, negatif ortamlardan, tartışmalardan kaçacaksın, uzaklaşacaksın ve emin ol artık özlendiğin kadar da özleneceksin. Hani bir kıymetin de artık anlaşılıyor mu gitgide? Önümüzdeki süreçlerde değerinin ve kıymetinin anlaşıldığı ve arttığı, enerjinin yükseldiği dönemlere doğru ilerleyeceksin dedi. Rumim, Şifa Rumim, şifa, <laughs> el şifa. Peki güzel. Evet, mesajlarımızı aldık izleyenle ilgili. Hayırlara vesile olsun. Denge, denge, denge. Denge bizi bulsun. Dengesizler bizden uzak dursun. <laughs> Amin, amin, amin diyelim. Peki, güzel mesajlarımızı aldık. Hayatımızla ilgili yeni vizyonlar bize geliyor. Güzellikler hayatıma akıyor. Dengem artık yerinde, mutluluğum yerinde. Kendimi seviyorum, kendimi düşünüyorum ve öyle de olduğu sisteme ve hayat tecrübelerime güveniyorum. Şükür, şükür, şükür. Kartlarıma ve rumilerime teşekkürlerimi iletiyorum. Ve öyle de oldu. Herkesin hayatına şifa enerjisi akıversin diyorum. Bütün güzellikler kolektif enerjimi buluversin ve öyle de oldu. Evet canlarım, bana ulaşmak isteyenler Belginle Parıltı Tarot Instagram adresinden veya da yorum kısmından bana ulaşabilirsiniz. Kanalıma destek olan canlara teşekkürlerimi iletiyorum. Emeğe saygı duyan, emeğe hürmet eden canlara şükranlarımı iletiyorum. İyi ki varsınız. İyi ki benimlesiniz. Hoşçakalın.